Dostlar selamlar, saygılar. İyi hafta sonları hepinize. Hafta sonu bugün Borsa İstanbul kapalı. Bundan dolayı genel haberlerimizle sizlere borsadan haberler vermeye devam ediyoruz. Evet, dev şirketten %1106 rekor bedelsiz gelir mi? Evet, hesaplamalara göre bu bedelsiz olur mu? Bakalım. Yani kesin bir şey yok arkadaşlar. Yönetim kurulu kararı da yok. Bunu net olarak söyleyelim. Çimento devinden %1106 rekor bedelsiz. Bu şirkette 1106 rekor bedelsiz hayrete düşürdü diyor haberde. Evet, çimento devinden %1106 rekor bedelsiz. Oyak Çimento'nun son mali raporu dikkatler üzerine çekti. Şirket finansal alanda etkileyici bir büyüme kaydederek bedelsiz hisse senedi dağıtım potansiyelini %1106 oranında arttırdı. Bu gösterdiği büyüme sektördeki sermaye yapısı ve karlılık performansıyla öne çıkıyor. Oyak Çimento'nun finansal performansı şirketin sektördeki başarısını daha da güçlendiriyor. Sermaye yapısı ve karlılık performansıyla öne çıkan Oyak Çimento gelecek dönemde de sektörde öncü bir konumunu sürdürecek gibi görünüyor. Evet, PDD 5.1, FK 7.8, bedelsiz potansiyeli %1106 arkadaşlar Oyak C'nin. Bedelsiz hisse senedi dağıtımı şirketin nakit girişini arttırmaz ancak hisse senedi fiyatının düşmesi yatırımcılar için daha erişilebilir bir hale gelmesine yol açabilir. Bu durum olumlu bir izlenim yaratır ve potansiyel olarak yeni yatırımcıların dikkatini çekebilir. Not: potansiyelin yüksek olması şirketin sermaye artışı yapacağı veya yapsa bile fiyatının artacağı anlamına gelmez. Potansiyel gerçekleşirse kaç lotunuz olur? %1106 bedelsiz potansiyel gerçekleştiği takdirde 1000 lotunuz 12.060 lot olur. Hesaplama nasıl yapılır? Bunu geçelim. Evet. Yani burada gelirlerine göre arkadaşlar şirketlerin böyle bedelsiz oranları ortaya çıkıyor ve buna bakarak da zaten yönetim kurulları karar alabiliyor. Ama bu kadar büyük şirketlerde bu kadar büyük 1106 gibi büyük bir bölünme biraz bana kalırsa zor gibi gözüküyor gerçekleşme ihtimali. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.